Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك إلى آخر. صدق الله العظيم. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام في الحديث: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام في الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. Bizleri yaratan, yaşatan, birçok nimetleriyle bizleri buluşturan, en büyük nimeti akıl ile birlikte imanı biz iman eden kullara bahşedip de ya eyyühellezine amenu hitabına bizleri mazhar kılan, ardından en hayırlı ümmet olarak Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak bizleri yeryüzüne gönderen Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun değerli kardeşlerimiz. Rabbimiz Azze ve Celle merhamet, şefkat peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ın nebevi olan metotlarını nefsimizde, aile yanımızda ve çevremizde en güzel şekilde yaşayan, yaşatan kullarına eylesin değerli kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerimiz, merhamet Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarından, Esma-ül Hüsna'sından bir tanesidir. Zira Kur'an ilk surenin ikinci ayetinde şöyle buyurur: Er-Rahmanir-Rahim. O Allah ki alemlerin Rabbi olan, o Allah ki Rahmandır, Rahim'dir. Rahman yani dünyada hiçbir canlı, hiçbir insan gözetmeksizin rızık veren, rızıklandıran. Rahim, ahirette sadece iyilik yapanlar için اِلَّذ۪ينَ اَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً imanı ile birlikte imanını salih ameller ile tezyin eden müminlere hüsna cennetini ve ziyade ve cemalullahını bahşeden Rahim olan Allah Celle Celaluhu kendi varlığından bahsetmektedir değerli kardeşlerimiz. Rabbimiz Azze ve Celle merhamet sahibidir. Rabbimiz kullarına şefkat sahibidir. Bir annenin evladına beslemiş olduğu şefkatten daha büyük bir şefkat ile kuluna şefkat eder, merhamet eder. Ve değerli kardeşlerimiz, alemler içerisinde en şerefli mahluk olarak yaratmış olduğu, kendisine rahmetellil alemin diye hitap etmiş olduğu aleyhissalatü vesselam'ı da aynı şekilde merhamet ile, rahmet ile yaratmıştır. Eddebeni Rabbi fe ehsene te'tibi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdular. Rabbim beni edeplendirdi. Benim edebimi ne güzel kıldı diye buyurmakta. Allah Celle Celaluhu'nun rahmet edebinden geçen, rahmetiyle müeddep olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor Allah Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerimiz, bizler sonsuz kudret sahibi olan, merhamet sahibi olan Allah'ın kulları isek ve Allah'ın kulları içerisinde yaratmış olduğu en şerefli kul olan Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti isek, Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan yürümemiz ve Allah Celle Celaluhu'nun sözünü tam manasıyla, buyruklarını, mesajlarını tam manasıyla tutmamız lazımdır. Zira değerli kardeşlerimiz, bu ayetin tefsirinde şöyle geçmektedir. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderildik ayetinin tefsirinde men qabile hâzihi'r rahmeh ve şekere alâ hâzihi'n ni'meh fekad sa'ide fid-dünya vel âhireh. Eğer dünyamızın ve ahiretimizin mamur olabilmesi için bizler doğru bir yolu benimsemek istiyorsak en güzel yol şefkat Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. Öyleyse bu rahmeti kabullenen ve bu rahmet üzerine diliyle, bedeniyle, imanı ile, imanı ayakta tutan, kalbiyle şükreden kimse şüphesiz ki dünyada ve ahirette saadete kavuşacaktır, sait olan kimselerden olacaktır. Değerli kardeşlerimiz, sahabe Aleyhisselatü Vesselam'ın merhametiyle tam manasıyla amel ettiler, merhametine tam manasıyla nail oldular. Zira Kur'an فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Eğer o ümmeti Muhammed, hitap bize değerli kardeşlerimiz, eğer o ümmeti Muhammed yani bizler o sahabe gibi iman edersek fakat ihtedev, şüphesiz ki onlar yani biz ümmeti Muhammed en doğru yolu bulmuş oluruz. En doğru yol sahabenin yolu, Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. O halde değerli kardeşlerimiz, ailemizde sevgiyi, şefkati, merhameti hakim kılmak zorundayız. Aleyhisselatü Vesselam nasıl ki çocuklarına, hanımlarına en güzel şekilde muamele etmiş ise, onları kırmamış ise, kavlu leyyin ile hareket etmiş ise, bizler de aynı şekilde aile yalımızda Aleyhisselatü Vesselam'ın nebevi olan metodunu benimsemek zorundayız. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ey Habibim, sen Allah Azze ve Celle'nin rahmetiyle yumuşak olanlardan oldun. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer katı kalpli, sert biri olmuş olsaydın şüphesiz ki etrafındakiler dağılıverirdi diyor. İşte değerli kardeşlerimiz, Aleyhisselatü Vesselam'ın bu güzel ahlakı ile ahlaklanan sahabeden Hazreti Ömer radıyallahu anh eşine biraz sert yapacağı sırada eşi kendisini uyarmış. Ey Ömer, her ne kadar ben seni tahrik etsem de, her ne kadar seni biraz gazaplandırmış olsam da, Peygamber senin kendisine tabi olacağın en büyük zattır. Geçenlerde kızın ki Peygamberin nikahı altında bulunan kızın Hafsa peygamberi kızdırmış idi. Onu hafiften tahrik etmiş idi. Ancak aleyhissalatü vesselam senin gibi ayağını denk al demedi. O halde ya Ömer sen ayağını denk al diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hanımı tabi bu buyrukları işitince Hazreti Ömer susuyor değerli kardeşlerimiz. Çünkü sahabe canından daha çok seviyordu aleyhissalatü vesselam'ı. Bizler de değerli kardeşlerimiz eşimize muamelede, çocuklarımıza muamelede sahabe gibi davranmamız lazımdır. Hazreti Lokman'dan bahseder Allah Celle Celaluhu. Lokman olan kulundan bahseder. Lokman'ın kendi çocuğuna tavsiyelerinden bahsederken şöyle buyurur. Ya buneyye kimis salah. Ey oğulcağızım, ey yavrucağızım, namazını kıl. Ve'mur bil ma'ruf, ma'ruf venha anil münker. Ey oğulcağızım, namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır. Hiçbir zaman Hazreti Lokman çocuğuna sert davranmadı değerli kardeşlerimiz. Katı davranmadı. Sen işe yaramazsın, sen haylazsın, yaramazsın demedi değerli kardeşlerimiz. Hani atalarımızın bir sözü vardır. Bir kimseye kırk defa deli dersen deli olur. O halde değerli kardeşlerimiz, çocuklarımız yaramaz değil yarar. Eğer çocuklarımızı İslam ile büyütürsek, eğer çocuklarımızı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı ile terbiyelendirmeye çalışırsak değerli kardeşlerimiz, çocuklarımız yarayacaktır inşallah. Çocuklarımızın vücuduna, bedenine yatırım yapacağımız zamanda misal ufak çocuğumuza değerli kardeşlerimiz bir çikolata, bir oyuncak, bir hediye getirdiğimiz zamanda oğlum bu çikolatayı, bu hediyeyi, bu oyuncağı Allah sana gönderdi diye telkinlerde bulunduğumuz zaman da çocuğumuz ufak olan yaşlarda değerli kardeşlerimiz, ufak yaşta telkinlerde bulunduğumuz zaman da namaz çağına girdiği zaman da, ergenliğe girdiği zaman da namazdan, sair ibadetlerden bahsettiğimizde ey oğlum, ey kızım, falan zamanda sana türlü türlü hediyeler gönderen, sana türlü türlü lütuflarda bulunan Allah Celle Celaluhu işte bugün senden namaz istiyor, işte bugün senden oruç istiyor diye emrettiğimiz zaman da değerli kardeşlerimiz, tabi tablo daha farklı olacaktır. O kavlu leyyin fayda verecektir değerli kardeşlerimiz. Onun için Rabbimiz Azze ve Celle rahmet sahibi olan kullarından eylesin. Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi metodunu tam manasıyla benimseyen kullarından eylesin. Çocuklarımıza muamelede peygamberler gibi muamele eden kullarından eylesin. Çocuklarımız haylaz olabilir, yaramaz olabilir, bizleri tahrik etmiş olabilirler değerli kardeşlerimiz. Ancak hiçbir zaman Nuh Aleyhisselam bile iman etmeyen son demde sözünü dinlemeyip de denizde o dalgalar arasında boğulacak olan çocuğa canın cehenneme demedi. Ne var, ne halin varsa gör demedi. Ya buneyyerkem mane, ey oğulcağızım bizim ile birlikte bin iman gemisine diye telkinlerde bulundu. Yine kavlu leyini, yani merhameti, şefkati elde bırakmadı değerli kardeşlerimiz. Rabbimiz Azze ve Celle merhamet sahibi, şefkat sahibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer sair peygamberlerin yoluna tam manasıyla uyan kullarından eylesin değerli kardeşlerimiz.
Sahabe-i kiramın yolundan tam manasıyla yürüyen kullarından eylesin. فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Onlar gibi iman ederse ümmeti Muhammed doğru yola erişir ayetinin sırrına bizleri mazhar eylesin değerli kardeşlerimiz. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diye buyurmuş olduğu alemlere rahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmetinin evlerimizde en başta merhametin nefsimize tatbik edip de aile iyalımıza ışık olduktan sonra rahmete tam manasıyla kavuşan kullarından eylesin değerli kardeşlerimiz. Rabbimiz Azze ve Celle içerisinde bulunmuş olduğumuz günlerin, vakitlerin kıymetini bilen kullarından eylesin. Ömür sermayemizi bir baba olarak, bir anne olarak ileride ümmeti Muhammed'e hizmet edecek, ümmeti Muhammed için faydalı olacak çocuklarımıza, ömrümüze adayan kullarından eylesin. Örnek modellik ile değerli kardeşlerimiz, çocuklarımıza, aile yalımıza tam manasıyla faydalı olan kullarından eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.